Ben seni duyuyorum. Nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
Geliş tarihin belli mi canım?
Belli olsa da söyleyemem ki.
Biliyorum, sadece belli mi diye sordum.
Yok, değil de.
Kendine dikkat et ne olur. Çok özledim ben seni.
Ben de.
Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından. Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından. Neler susardın anlat, cümle kurmadan. Anladık bir kez daha, hiç konuşmadan. Zamandan muaf tuhaf viranelerde, akıldan muaf kararlar, sorulmaz niye? Gözüm daldı, sen anlat buradayım. Çocuklar nasıl, dükkan kapandı mı? Aklım ermez, aklıma yatmıyor. Neden bir türlü bitmiyor bu karanlık yol? Haberlerde çöl sıcakları, bitmeyen transferin gizemli bütün detayları. Borsa, döviz kuru, hava durumları, yirmi beş yılın en sıcak yaz aylarıydı. Bozguna uğradım seni her görüşte. Gelirken ekmek al, eve gelince gülümse. Kendini affet, kendini bağışla. Uyusam geçecek hepsi, sade beş dakika. Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım.